Mekke'nin fethinden bahseden sure hangisidir?
Ee, Mekke'nin fethi.
Evet. üç, iki.
Fener.
Kur'an-ı Kerim'in baştan sona ezberleyene ne denir?
Hafız.
Evet.
Ah.
Ebrehe'nin Kabe'yi yıkmak için geldiğini anlatan sure. Fil. Evet.
Ya hocam.
Ebu Leheb'den ve karısından bahseden, onların cehenneme gideceğinden bahseden sure hangisiydi?
Çok basit. Bana gelsene keşke.
Tebbet.
Evet.
Tep.
Karanlığın şerrinden, büyücülerin ve kıskançların şerrinden Allah'a sığınırım dediğimiz sure hangisidir?
Hocam. Ee, Kulüallah.
Hayır. Hayır. Allah samettir, doğmamıştır, doğurulmamıştır.
Kulüallah.
Evet. Kemal, Peygamberimizin çocukları vefat ettiği için ona sen ebtersin, soyun kesik demişlerdi.
Ana.
Peygamberimiz de üzülmüştü.
Hocam Kevser.
Evet.
Ya.
Namazda otururken okuruz, sonunda kelime-i şehadet getiririz. Hangi duadır?
Eşhedü en ettiyatı.
Evet. Namazın dışındaki farzlarından abdest almak neydi? H ile başlıyor.
Ee, Hades'ten tarih.
Evet. Kafirlerin anlaşma yapmak istemesi hangi sureydi? Leküm dinüküm veliyedin.
Kafidan.
Evet.
Ya.
Peygamberimiz kaç yılında doğmuştur?
Kaç yılında?
Evet.
beş yüz yetmiş bir.
Evet. Kur'an-ı Kerim'de kaç tane sure vardır? Kaç sure?
yüz on dört.
Evet.
Hocam.
Yetime öksüze iyi davran, gösteriş için namaz kılma diye
Olur.
Mal.
bahsettiğimiz. Evet. Kur'an-ı Kerim'de kaç tane ayet vardır?
altı bin iki yüz otuz altı.
Evet. Namazın içindeki farzlardan iftitah tekbiri nedir?
Hocam Allahu Ekber.
Evet. Namazın dışındaki farzlardan setri avret nedir?
Setravet ee, üst, üstümüzdeki kıyafetlerin daha doğrusu bizi örteceği şekilde olması.
Hayır, hayır.
Evet, doğru. Namazın içindeki farzlarından kıyam nedir?
Kerem nereden Ya, ya hocam Allah'a ekber.
Namazda en son selamdan önce oturduğumuzda ne okuyoruz?
Ee, sayın hocam.
Say.
Ettiyatı, almasale, almabarek, Rabbena.